Ali'nin cebinde kırk lirası, Ayşe'nin altmış lirası var. Ali'nin parasını, yani bu kırk lirayı üçgen ile gösterirsem diyor. kırk eşittir üçgen. Üçgen eşittir kırk dersem diyor. Bu duruma göre Ayşe'nin parasını bu üçgenlerden hangisi ile gösterebilirim? Mesela altmış lira üçgen artı yirmi diyerek altmışı gösterebilirim ama seçeneklerde yok. Şöyle diyorum ben. Sen burada üçgenin kırk lira olduğunu biliyorsun. Üçgen yerine kırkı yaz, altmışı bulmaya çalış. kırk yazdım. kırkı ikiye böldüm yirmi. yirmi ile topladım. Bak bunun sonucu kırk eder. A olmaz. Ben ne istiyorum? altmışı bulmasını istiyorum. İki tane üçgen ne yapar? iki tane kırktan seksen lira yapar. Yanında da yirmi lira var. yüz lira. altmış olmadı. D'yi de eledim. İki tane üçgen ne yapar? iki kere kırktan seksen. seksenden yirmi çıkartırsan işte bana buradaki altmışı verdi. Doğru cevabım C seçeneği. B'ye de bakıyorum. Üçgen yerine kırk verirsem kırk bölü dört on eder. on ile ben kırkı topladığımda elli olur. Benden altmış olmasını istiyor. D seçeneğini de bu şekilde eleyebilirsin. iki y artı sekiz bölü dört cebirsel ifadesinde y eşittir altı için alacağı değer kaç olur diyor. Cebirsel ifademi aldım. Y eşittir altı diyorsa y yerine altı yaz demektir. Şimdi iki y şuraya dikkat edelim. Y yerine altı yazarsam iki altı yirmi altı olmaz. Burada iki sayı arasında çarpma işareti olduğunu unutmuyorsun. iki kere altı bana burada on ikiyi verdi. on iki ile sekizi toplarım. Önce yukarıdakini halledeyim. Pay kısmını. on iki ile sekizi topladım yirmi. E altında da dört var. yirmiyi dörde böl diyor. O da beşe eşit olur. üç x artı dört eşittir on üç ise x'in alacağı değer kaçtır? Çocuklar x'i hani çıkartmada birinci sınıftan beri gördüğümüz bir şey vardı veya toplamada. Diyoruz ki iki ile bir sayıyı topladığımızda beş olur. Bu sayı kaçtır? Sen bu sayıyı nasıl buldun? beşten ikiyi çıkartarak buldun üç. Burada da aynısı. Şimdi eşitlik burada önemli. Ben size şöyle bir bilgi vermek istiyorum. üç x artı dörde on üç dedim. Bak x'i burada yalnız bırakmam gerekiyor. Nasıl yalnız bırakacağım? Önce şu artı dördü karşı tarafa geçireceğim. Artı dördü karşıya işaret değiştirerek geçirebilirim. Artı dört ise buradan eksi dört olarak geçer. Yani on üçten dördü çıkartmam gerekiyor, dokuz. Artık bu bitti. Yani bu gitti. on üç de gitti. Geriye kaldı dokuz. üç tane x dokuz ediyor. Şöyle de yazabilirim. üç x eşittir dokuz. E, x'in alacağı değer üç tanesi dokuz ise bir tanesini bulmak için üçü bulurum. Bir tanesi üçtür. Bunu da şimdi burada çarpma durumundadır. üç ile x burada çarpma durumundadır. üçe bölerek dokuzu üçe bölerek üçü bulabilirsin. Doğru cevabım x'in alacağı değer üçtür.
beş a artı sekiz ifadesinin sonucunun eksi iki olması için a kaç olmalıdır diyor. Bu ifadeyi eksi ikiye eşitle diyor sana. beş a artı sekizi eşitliyorum ben eksi ikiye. Şimdi beş tane a, amacım a'nın kaç olduğunu istiyorsa a'yı yalnız bırakırım. Bir tane a yapacağım yani. Artı sekizi karşıya ne eşitliğin diğer tarafına eksi olarak geçiririm. Artıyı eksi olarak geçiririm. Eksi iki, eksi sekiz de buradan gelirse eksi on olur. Artık ne oldu? Temize çektim. beş tane a eşittir eksi on. A'yı yalnız bırakmak istiyorsan her iki tarafı da beşe bölebilirsin. beşler gitti. Eksi onu eksi beşe böldüğümde onu beşe böldüm iki işaretini korur. A'nın değeri burada eksi iki olarak karşıma çıktı. Doğru cevabım B seçeneği. Terazi şekildeki gibi dengededir. Dengedeyi burada eşitlik olarak da yapabilirsin. Soru işareti yerine kaç gelmelidir diyor. Şimdi burayı eşitlik olarak düşünürsem toplamı nedir bunun? yedidir. E, A diyeyim buraya. Yani A yanında bir de iki var. A artı iki yedidir diyor. A'nın yerine kaç gelmelidir? Sen beş ile ikiyi toplarsan anca yedi olur. iki y eksi sekiz eşittir y eksi dört ise y'nin diyor alacağı değeri bizden istiyor. Bak eşitlikte baktığın zaman burada y'ler var, sayılar var. Sayıları bir tarafa al. Y'leri bir tarafa al. Y'yi bu karşı tarafa eksi olarak atabilirim. Çünkü y'nin burada değeri artıdır. Önünde bir işaret yoksa artı olur. iki tane y burada artı. Eksi y geldi. iki y'den y'yi çıkartırsam diyor geriye y kalır. Eksi sekiz ile karşıya nasıl atarsın? Artı sekiz olarak atarsın. Bak şöyle yapalım. Eksi dört orada var. Bir de bunun yanına artı sekiz geldi. Birinden sekiz lira alacağın var ama başka birine dört lira borcun var. Sonuçta sende artı dört lira para olur. Y karşıya attım y oldu. Sayıları karşıya attım. Burada da dört oldu. Ortadaki işaret de eşittir. Bana burada y'nin dörde eşit olduğunu söylüyor. Y hangi değeri alır? Tabii ki artı dört değerini alır. Tabii artı dört diyorum. Buraya artısını yazmadan direkt dört şeklinde yazsam da olur. Sistemin dengede olması için yuvarlak kaç tane üçgene eşit olmalıdır diyor. Dengede olmasını istiyorsun, yani eşitlik var. üç tane üçgen var. Birincisini sildim, ikincisini sildim, üçüncüsünü sildim. Buradan da üç tane sil. Birincisini sildim, ikincisini sildim, üçüncüsünü sildim. Geriye üç tane üçgen kaldı. Burada ne kaldı? Yuvarlak kaldı. Yani burada yuvarlağın üç tane üçgene eşit olduğunu gösteriyor. Demek ki yuvarlağın eşiti üç tane üçgendir.
A eksi eksi bir eşittir eksi ikiymiş. Bu durumda diyor A yerine acaba hangisi yazılmalıdır? Şimdi çocuklar burada bir işaret var. Öncelikle bu işareti bizim doğrulamamız gerekiyor. Yani iki tane eksi ne yapar? Sayıyı artı yapar. Artık şu ikisi gitsin. iki eksi sayıyı artı yaptığı için A'yı aynen yazdım. Artı bir eşittir eksi iki şeklinde yaptım. Artı biri karşı tarafa atacağım. Artı bir dış karşı tarafa nasıl geçer? Eksi bir olarak geçer. Eksi iki ve eksi bir. Hani iki lira borcum var, bir lira daha borcum var. Senin toplamda eksi üç lira borcum var. A'nın demek ki buradaki eşidi eksi üçtür. Sistem şeklindeki gibi dengede ise üçgen ise kaç birim kütleyi temsil eder diyor. Şimdi karenin bana burada iki birim olduğunu söylemiş. Kare burada iki birim. Yuvarlağın da çemberinde üç birim olduğunu söylemiş. Ne oldu sana? iki, üç daha beş. Yanında da iki tane üçgen var. beşimi yazdım. Artı iki tane de üçgenimi yazdım. Eşittir. Bak burada üç tane çember var. Her biri üç birimse çemberlerin toplamda dokuz olur. Burada üç tane kare var. Her biri iki birimse toplamda altı olur. dokuz artı altı on beşe eşit olur. Hemen buraya da on beşi yazdım. Yani beş ile sen iki tane üçgeni toplayınca on beş oluyor. Üçgeni yalnız bırakmak için her iki taraftan da beşi çıkartabilirim. sıfır, beşi çıkartırım on. Şöyle de yapabilirim. beşi karşı tarafa eksi olarak da gönderebilirim. iki tane üçgenim on sa bir tane üçgeni bulmak için onu ikiye bölmem gerekiyor. Demek ki üçgenlerin her biri B seçeneği beşi temsil eder. Aşağıdaki işlemlerin kaç tanesinin sonucu iki eder diyor. Yani bir, birincisini vermiş bize, burada verilmeyen y var. iki y ile dördü topladığında altı ediyorsa artı dördü karşıya eksi dört olarak atarım. altıdan dördü çıkartayım iki. iki tane y iki ise y eşittir bir olur. iki tane y iki ise y burada değeri birdir. Benden ne istiyor? Sonucunun iki etmesini istiyor. Demek ki birincisi olmadı. İkincisine hemen bakalım. üç x'ten ikiyi çıkartınca dört kalacakmış. X acaba burada kaçmış? Şimdi eksi ikiyi ben karşı tarafa artı iki olarak attım. dört de burada var, altı olur. üç tane x altı ise x'i bulmak için altıyı üçe böler ve iki olarak bulurum. Demek ki ikinci denklemde x'in değeri ikidir. üçe bakıyorum hemen. A bölü dört artı bir eşittir üç bölü iki diyor. Bak A bölü dört, önce bu artı biri karşıya eksi bir olarak atacağım. üç bölü ikiden biri çıkartmam isteniyor. Şöyle yapabilirim.
Biri burada bir bölü bir olarak yazdım. Sonuçta bu bir. Bunu ben iki bölü iki de yapabilirim. Maksat paydalar eşit olsun ki rahat bir şekilde çıkartabilirim. üçten ikiyi çıkarttım. bir kaldı. Paydada da iki var. Artık bu bir gitti. Aynen temize geçelim. A bölü dördümü yazdım. Bu biri de karşıya attıktan sonra bir bölü iki çıktı. Ve birbirine eşitmiş. Bak böyle durumlarda içler dışlamı, içler dışlar çarpımı yapmakta fayda var. A ile ikinin çarpımı dört ile birin çarpımına eşitmiş. Yani iki ile A'nın çarpımı iki A eder. dört ile birin çarpımı dörttür. iki tane A dört ise A eşittir iki derim tabii ki. Demek ki üçün de burada sonucu yani A değeri iki çıkıyor. Son olarak da şöyle bir denklemim var. üç x eksi iki eşitmiş x artı ikiye. X'leri bir tarafta topla, sayıları bir tarafta topla. Eksi ikiyi karşı tarafa artı iki olarak attım. Artık burası dört oldu. Buradan da eksi ikiyi kurtardım. X'i burada karşı tarafa eksi olarak atarım. üç x'ti eksi olarak geldi. Geriye iki x kaldı. iki x dörde eşitse x o zaman burada ikiye eşittir. Yine bana burada iki sonucunu verdi. Burada bir dışındaki iki, üç ve dördüncü denklemlerin o bilinmeyen cebirsel terimi ikiye eşittir.